Tam motivasyonumu topladım böyle. Hadi böyle diyeyim, böyle yola çıkacağım. Yardıracağız, böyle gezeceğiz. Dedim ne alaka Arjantin'de Amerika konsolosluğunda. Dedi dur, burada Türkçe bilen var. Ben böyle bir kaldım. Lan çarpıyordu. Şöyle çok güzel bir manzaramız var. Direkt 10 yıllık vizeyi verdiler. Size bahsettiğim Rus bölgesi burası. Burada en önemli faktör o kişinin sizin geri döneceğinize inanması lazım. Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Arkadaşlar uzun zamandır video atmadım. Şimdi bu süreçte neler oldu? Başlıktan da gördüğünüz gibi Amerika vizesi hakkında ve neden video atmıyordum? Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi çok güzel bir mekana geldim arkadaşlar. Şöyle ortamı biraz göstereyim size. Bakın böyle bir yer. Neredeyim? Tayland'dayım. Pattaya'dayım şu anda. Şimdi bu mekana gelişimi ve bir şeyler falan yedik arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Fiyatı da sonra söyleyeceğim. Daha hesabı istemedik. Normalde başka masada oturuyordum. Video için şimdi buraya böyle güneş geldiği için bu tarafa geçtim. Çok güzel bir yerdeyiz. Ya dedim böyle ferah bir yer olsun. Bu videoyu orada çekeyim sizlere. Anlatımlı şekilde. Şimdi onu izleyelim. Sonra buraya geleceğiz. Aa, çarpıyordu. Aa. Dayı. Dayı seni tuk tuklalar bak nasıl gidiyor hala bak utanmadan. Sizleri çok güzel bir yere götürüyorum. Daha önce ben de gitmedim. İlk defa göreceğim. Fotoğraflarda göründüğüne göre çok güzel bir yer. Sahil manzaralı falan. Bir sıkışıklık var ama nedenini çözemedim. Ne trafik ya. Bu bölgelerde çok fazla Ruslar yaşamaya başladı arkadaşlar. Burası Rus bölgesi diyebiliriz. Abi trafiğin anasını, yani o yüzden şimdi gideceğim yerlerde de genelde Ruslar yoğunluklu. Bakalım göreceğiz. Çok güzel bir mekana geldik ya. Burayı size kesin önereceğim. Yani şey değil, işbirliği falan değil, yani tavsiye ediyorum. Çünkü manzara mükemmel.
Böyle deniz manzarasına karşı yani fiyatlar da aşırı, hani Türkiye'de böyle bir yere hayal edin. Hangi fiyatlarla karşılaşırsınız? Şahsen yani ben oturmaya korkarım. Çünkü burayı Marmaris, Bodrum gibi Pattaya'yı öyle kıyaslayabilirsiniz. Yani burada şu an fiyatlar yani ikiye falan bölebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir şeylere düşünün, 70 lira, 100 liraya bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Yani ne olur, 150 lira olur en fazla. Ve bunlar da şeyler yani karidesler, kalamarlar, somonlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Bak böyle makarnalar var. Mesela 150 TL'ye falan tekabül ediyor. Mesela şöyle bir şey varmış 10 dolar. Şöyle kalamarlı bir şeyler var. Yani hepsi 150 liraya falan. Böyle çok güzel tabaklar alabilirsiniz ya. Masamız böyle. Herkes fotoğraf çekiniyor. Bir tane böyle peynirli makarna söyledik. Böyle kalamar var. Salata gibi. Çok değişik bir şey. Pilavı var. Şöyle bizim gözlemeye benzer. 4 peynirli bir şey daha var. 2 tane de kokteyl var. Böyle bir manzarada bakalım fiyat ne kadar tutacak onu da göstereceğim. Evet gördünüz, fiyatlar bayağı uygun. Bakalım hesap ne kadar gelecek. Neyse şimdi yavaştan konuya gelelim. Yaklaşık 2 aydır yani bir ya da 2 video anca attım. Japonya ve Kore'den sonra tekrar Tayland'a geldim. Bir adaya gittiğimiz bilgi videosu vardı, onu paylaşmıştım. Bayağı uzun kaldım burada. Sonra Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'ye dönme sebebim Amerika vize randevumun olmasıydı. O yüzden döndüm. Aynı zamanda gözlerimi de çizdirdim. Zaten onun videosu kanalda arkadaşlar. Şimdiki durum hakkında da bilgi vereceğim. Hatta yani güneş birazcık şey oluyor. Şöyle gözlüğümü takayım. Çünkü gündüz böyle güneşli havada gözlüğü takmak zorundayım. Neyse şimdi Amerika vizesini merak edenler de gelecek bu videoya, biliyorum. Normalde takip edenler de merak ettikleri için gelecekler. Merak etmeyin arkadaşlar, her şey yolunda. Videolara devam edeceğim. Şimdi ben Japonya, Kore bunları yaptıktan sonra neyse işte Amerika vize randevum gelmişti. Ben Eylül ayında randevu aldım. İlk önce Mart ayına vermişti bana. 6 ay sonrasına falan. Sonra ben bir boşluk yakaladım. Bunu Ocak ayına çektim. Ocak 20'de. Ocak 10 gibi işte Tayland'dan döndüm. Bir 10 gün falan ailemle vakit geçirdim. Oradan sonra vize günü geldi. Ankara'ya gittim. Yani Instagram'dan takip edenler zaten bunun bilgisini önceden öğrenmiştir.
Hatta Gürkan abi vardı, Batu vardı. Onlarla aynı gün aynı saat denk geldik randevuya. Hep birlikte girdik. Şimdi detayları bahsedeceğim. Şimdi şöyle, bu işte DS formudur falan, bunları çok şey yapmak istemiyorum. Çünkü bunların doldurulmasıyla nasıl yapıldığıyla alakalı birçok video var zaten arkadaşlar. Yani tam detaylı olarak o videolardan da bakabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, ben her şeyi kendim yaptım. Herhangi bir vize şirketiyle anlaşmadım. Girdim, formu doldurdum. Ne yazıyorsa, ne istiyorsa onu yazdım. Gezdiğim ülkeleri yazdım, işte kazancım nereden dedim, işte sosyal medya yapıyorum, YouTube kanallarımı, Facebook'u, her şeyi koydum. Yani her şeyi yazdım oraya. Bundan önce size şunu bahsetmek istiyorum. Ben Latin Amerika'ya ilk gittiğimde 9 ay sonra bir dönmüştüm. Bir iki Balkanlara uğrayıp sonra Latin Amerika'ya tekrar geri dönmüştüm. Onu hatırlayanlar olacaktır. Latin Amerika'ya ikinci dönüşümde hani sürprizlerim olacak demiştim ama onu orada bahsetmedim. Neden? Benim Latin Amerika'ya ikinci kez dönüş sebebim Amerika vizesi içindi. Dilo Türkiye'de o zamanlar bir sene sonrasına falan randevu verdiği için biz de Latin Amerika'dan vize şansımızı denemek istedik. Bakın bu bilgi de çok önemlidir. Eğer başka ülkeden vize başvurusu yapacak olanlar varsa yani bu bilgiler gerçekten önemli arkadaşlar. Üçüncü dünya vatandaşı olarak, yani o gittiğiniz ülkede o ülkenin vatandaşı ya da Amerika vatandaşı değilseniz siz üçüncü bir vatandaş olacaksınız. Neredeyse çoğu ülkede oturumunuz yoksa orada vize başvurusu yapamıyorsunuz. Mesela biz bunu ilk önce Brezilya'dan denedik. Yani bir tane kişi şey yaptık emin olmak için. Biz 3-4 arkadaştık yani bu arada ikinci gittiğimde. Brezilya'da oturum istediler. Sonra biz araştırdık. Ben Kolombiya'yı falan gezerken Kolombiya'da bayağı arkadaşlarımız almıştı. Ama o zamanlar böyle tam Amerika vizesine şeyimiz yoktu daha. Sonra Kolombiya'da oturum şartı getirdi. Biz de baktık Arjantin'e. Arjantin istemiyor. Tamam, Arjantin'den randevumuzu aldık. Hemen bir hafta sonrasına randevu verdi. Sonra Arjantin'e gittik işte. O ekonomik kriz videosu falan, onları hatırlayanlar vardır. Daha sonra Arjantin'de ben o zaman B1, yani turist vizesi B1 B2 ile değil, dil okuluyla başvuruyordum. Amerika'dan birisi yardımcı oldu. Oradan dil okuluna kayıt yaptırdık. İşte dil okulu yaparsanız SEVIS ücreti falan var. Onları falan ödedik. Yani bayağı maliyetliydi. Ve Arjantin'de randevuya girdim. İlk defa hayatımda bir mülakata giriyordum. Daha önce Schengen almıştım da Schengen'de böyle mülakat olmadığı için. Biz içeride falan beklerken bir anda kapının önünde kulübe gibi bir yerde zaten mikrofondan konuşuyorlar. Ne dediğini fazla anlamadım.
Bir şey sordu. Hani işte burada mı yaşıyorsun dedi. Hayır dedim. Sonra bir şeyler diyor, anlaşılmıyor mikrofondan konuştuğu için. Dedi İngilizce, dedim idare ediyorum. Dedi dur, burada Türkçe bilen var. Ben böyle bir kaldım. Dedim ne alaka Arjantin'de Amerika konsolosluğunda. Daha önce Türkiye'de çalışmış birisi oraya gitmiş Amerika konsolosluğuna. Sonra o yanına gelmişti. Orada işte o çevirdi falan derken yani orada olumlu olmadı. Red yedik arkadaşlar. Sonra ben bayağı bir dedim hani dursun şimdilik. Sonra ileride yaparız diye. Bu geçen sene Ocak ayındaydı. Yani 2022'nin Ocak ayındaydı. Şimdi de bu video güncel, ya bugün akşam ya da yarın paylaşırım. Şu an 5 Mart. Ya 5 Mart'ta paylaşmış olurum ya da 6 Mart'ta. O yüzden orada olmayınca ben es geçtim. Sonra orada Latin Amerika'da kalan yerleri gezmeye başladım. İşte sonra zaten biliyorsunuz Asya'ya geldim. Tayland'dır, Malezya'dır. Sonra Orta Asya, Japonya falan. Neyse işte Türkiye'de vize günü geldi. Size şöyle söyleyeyim. Hani böyle bir sürü evraklar götürülüyor ya arkadaşlar. Ben yanıma sadece eski pasaportumu, yani yeni pasaportum yanında bir de eski pasaportum var benim. Onda Schengen falan vardı. Onu aldım yanıma. Sadece bir de banka hesap dökümünü aldım arkadaşlar. Başka hiçbir şey götürmedim. Yani fotoğrafım, bir de gerekli evraklar, işte pasaport, fotoğraf, DS onay formu çıktısı falan, bunlar gerekli evraklar. Onun haricinde destekleyici evrak olarak sadece banka hesap dökümü götürdüm. Ankara'da girdim. Konsolosluğun yerini de taşımışlar. Oraya gittik sabahın köründe 7.30'da. Bizim randevu 8.15'teydi. Neyse aramadan falan geçtik. İşte içeriye girdik. Sıramız bu arada içeride dil seçeneği var. İşte İngilizce mi istiyorsunuz, Türkçe mi? Ben Türkçe istedim. Sonra sıraya girdik, bekledik. Sıra bana geldi. Bu arada böyle hani şey gibi, vezne gibi, vezne gibi yapmışlar. Yani sizi orada beklerken bile başka birisinin ne konuştuğunu falan duyabiliyorsunuz yani. Neyse sıra bize geldi. Girdim. Bak direkt aynı diyaloğu anlatacağım size sadece. Parmağını okut dedi. Parmağımı koydum. Parmak izini aldı. Dedi neden gideceksin Amerika'ya? Ben de aynen şöyle dedim. Ben zaten dünyayı geziyorum. 2 senedir. 36 ülke oldu. Asya seyahatimi de yarıda bıraktım. Bu vize randevusu olduğu için. Daha sonra Asya'ya dönüp oradan Amerika'ya geçeceğim dedim. Nereye gideceksin Amerika'da dedi. Dedim hani Los Angeles'tan girerim dedim, işte Arizona, oradan New York falan yaparım, Miami yaparım, oradan Latin Amerika'ya tekrar girerim dedim.
Ne kadar kalacaksın dedi. 2-3 ay kalırım dedim. Tanıdık var mı dedi. Yok dedim bilerek. Niye yok dedim? Çünkü biliyorsunuz tanıdık var derseniz konu uzar. İşte nerede tanıyorsun? Şimdi bir de şöyle bir mantık oluşuyor. Ha, orada tanıdığı var, bu giderse geri gelmez gibisinden. Ya burada en önemli faktör o kişinin sizin geri döneceğinize inanması lazım arkadaşlar. Bana bunu da sordu. Hani yok dedim. Sonra ekrana şöyle baktı. Zaten ekranda bizim bütün bilgileri görüyorlar. Ben oraya kaç ülke gezdiğimi, hangi ülkeleri gezdiğimi, YouTube'un linkini, takipçi sayılarını, gelirimi, her şeyi yazdım. Hesap diyor bak bana bunu dedikten sonra ekrana baktı. Sonra vizeniz onaylanmıştır. Pasaportunuzu şeyden alırsınız dedi, PTT'den. Tamam dedim. Aramızda geçen diyalog sadece bu kadar. Bana ne para sordu, ne destekleyici başka bir şey sordu, ne işimi sordu. Hiçbir şey sormadı arkadaşlar. Bu kadar basit girdim. Ben çıktım, sonra Batu da arkadan aldı geldi. Sonra Gürkan abi de geldi. Yani üçümüz de o gün vizemizi almıştık. Yani çok mutlu olduk. Direkt 10 yıllık vizeyi verdiler. İyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Neden? Yani aralarda geçişlerde olsun veyahut da herhangi bir şey olsun direkt Amerika'ya yani canım sıkıldığında gidebilirim artık. Ve bu pasaportta da bayağı bir destekleyici özelliği olmuş olacak başka vizeleri alacağım zaman. O yüzden benim için iyi oldu arkadaşlar. Bu arada hava da bayağı sıcak. Hafif terliyorum. İnsanlar şu an denizde yüzüyor. Bugün pazar. O yüzden burası da bayağı iyiydi. Burada kahvaltılıkla işte gördünüz zaten yemekler falan. İnsanlar yiyor içiyor. Hava bayağı güzel. Burada da çok güzel bir beach var. O gösterdim size. Belki ineriz oraya da. Bilmiyorum. Ya Pattaya'da şu an sezon, dolu sezon. Tayland doldu taşıyor arkadaşlar şu anda. Hani akın akın geliyor insanlar Tayland'a. O yüzden şu an bir tık bazı şeylerin fiyatları yüksek desek de böyle bir mekanda ödediğimiz parayı da göreceğiz şimdi. Evet, gelelim neden uzun süre video atmadım. Videonun başlarında söylediğim gibi Japonya, Kore'den sonra biraz yorulmuştum. Tayland'a gelince video çekesim gelmedi. Kafa dinlemek istedim. Kendime vakit ayırmak istedim. Kamerayı attım kenara. Gerçekten hani bazen buna ihtiyacımız oluyor. Emin olun bütün YouTuber'ların ihtiyacı vardır. Hele gezgin arkadaşlarımızın hepsinin aynı fikirdedir eminim. Mental olarak yani ne bileyim bazen maddi olarak yani her açıdan gerçekten kolay değil. Yani sürekli yollardasınız, geziyorsunuz, değişik şeyler görüyorsunuz. Yani Siz o konfor alanını terk etmişsiniz. Anladınız mı? Terk ettik yani. O yüzden bazen böyle konforlu bir şey yapınca hoşunuza gidiyor. O rahatlığı hissediyorsunuz. Biraz kafa dinledim. Sonra Türkiye'ye döndüm. Ne diyorduk? Tam ailemle buluştum falan diyordum. Kamera kapandı. Isındı kamera bu sıcakta. Biraz gölgede beklettim. Soğudu. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi Türkiye'ye gittim. Ailemle buluştum. Vakit geçirdik işte. Oradan vizeye girdim. Vize olayını anlattım zaten. Amerika vizesini aldım. Sonra dedim ki hani bu sefer artık vizeyi de aldım. Çıkmışken uzun soluklu bir yolculuk olur diye. Uzun zamandır aklımda da vardı gözleri çizdirmek. Sonra gözlerimi de çizdirdim. Şu an onun durumunu da merak edenler var. Bir ayı geçti. Bir ay bir hafta falan oldu. Yani gözlerim gayet normal. Yani gayet net görüyorum her şeyi. Gündüzleri yani gözlük takıyorum. Ya bunu ilk 6 ay takın diyorlar yani. Gerçekten normalde de takmamız lazım zaten gözlerimiz için. Çok rahat oluyor. Şu anda herhangi hiçbir sıkıntım yok yani gözle alakalı. Bir haftalık bir aylık damla vardı. Onlar bitti. 3 aylık damla var. Bu da hani şey gibi, ne deniyor? Suni gözyaşı gibi bir damla. Onu damlatıyorum her gün. Herhangi bir sıkıntım yok. Göz durumunu merak edenler için. Bilmeyenler için de şuraya bırakırım. O linkten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün detaylarıyla hastanede her şeyi, muayenesinden ameliyatına kadar her şeyi anlattım. Fiyatını soranlar oldu. Yani arkadaşlar dediğim gibi çağrı merkezinden öğrenebilirsiniz. Yani benim durum biraz farklıydı. Çünkü her göz numarasına göre farklı fiyat çıkıyor ve bu da muayeneden sonra belli oluyor. Ama ortalama başlangıç fiyatları 15.000 liradan başlıyor diyebilirim size. Öyle söyleyeyim. Ona göre işte üstü çıkıyor yani, altı çıkmaz. Ben bayağı araştırdım yaptırmadan. Çevremde yaptıranlar da vardı. O yüzden de Veni Vidi gözle yaptırdım. Neyse arkadaşlar, sonrasında ben tam motivasyonumu topladım böyle. Hadi böyle diyeyim, böyle yola çıkacağım. Yardıracağız, böyle gezeceğiz. Uçağıma 5 gün var. İzmir'e gitmiştim kuzenimin yanına. Gittiğim gün İzmir'de fırtına oluyordu böyle. O yer yerine oynuyordu rüzgardan. Ertesi günü sabah bir uyandım. O malum kötü haberi aldık. Deprem haberini. Ya gerçekten hani ne yapacağımızı bilemedik o an. Oturduk, izliyorum. Yani haberler bir yandan, paylaşımlar bir yandan şok olduk. Zaten uçağıma 3-4 gün kaldı. Sonra geldim memlekete. Çantayı falan hazırladım.
Yani şey yoktu. Ben istedim uçak biletimi ileri tarihe erteleyip deprem bölgesine gitmek istedim. Ama ne aracım vardı ne herhangi bir bilgim var. Oraya gidersem zaten ortalık tam curcuna. 3. 5. gün. Yani zaten herkes aç. Ben hiçbir şeysiz gideceğim. Benim de kalacak yerim olmayacak. Yani onlardan bir farkım olmayacak. O yüzden uzaktan nasıl elimden geldiğince yardım edebilirim diye ona baktım. Elimizden geldiğince yardım ettik. O yüzden motivasyonum düştü arkadaşlar. Bu olaya malum hepimiz üzüldük. Yani video çekmek istemedim. Tekrar geldim Tayland'a. Yine biraz dinlenme gibi oldu benim için. Biraz kafa dinledim. Burada zaten biliyorsunuz hani arkadaşlar var, Atagil falan herkes. Onlarla vakit geçiriyoruz. Şu anda hani dedim artık bir video çekelim. Olayları anlatalım. Yani olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi artık videolara devam ediyoruz kaldığımız yerden. Mesela o küçük bir sezon finali hani arası oluyor ya, öyle bir şey düşünün işte. Kafa dinleme aşaması. Motivasyonumuzu geriye topladık. Şimdi seyahatler yapacağız. Güzel günler bizi bekliyor diyelim inşallah. Her şey güzel olsun hepimiz için. Motivasyonumuzu tekrardan toplamak gerekiyor. Yani bu süreçte yani dediğim gibi hem moralden dolayı da video atmadım. Artık hani normalleşiyor muyuz? Normale mi dönüyoruz? Aslında değil. Bu da bir nevi bizim işimiz, benim işim. Ben buradan para kazanarak geziyorum. Bir şeyler yapmam lazım. O yüzden bu girişi de böyle konuşmalı ve anlatmalı bir video olarak yaptım. Bundan sonra gezeriz, eğleniriz, bir şeyler yapmaya çalışırız arkadaşlar. Elimden geldiğince de gösteririm sizlere. Yani sağ olun. Yani gerçekten beni izleyenleri görüyorum. Buraya geliyorlar. Elimden geldiğince buluşmak isteyenlerle buluşmaya çalışıyorum vaktim olduğunca. Yani çarşıda, plajda, orada falan hep selam veriyorlar. Denk geliyorsunuz. Çok sağ olun. Gerçekten ben de mutlu oluyorum. Yani seni izledik geldik diyorsunuz ya işte hani bu şey yani ne bileyim bir şeyler yapmışız, size bir bilgi katmışız. Ne bileyim benim önerdiğim yerde kalmışsınız. Benim önerdiğim yerde yemek yemişsiniz. Benim önerilerime uyarak bir şeyleri yapmışsınız. İyi ki sen bunu söylemişsin, bak böyle yaptık iyi oldu diyorsunuz. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Şeffaf olarak gösterebildiğim kadarını, bazılarını buralarda gösteremiyoruz veyahut da öyle şeyler. Neyse işte durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Manzaramıza tekrar bakacak olursak Şöyle çok güzel bir manzaramız var. Neyse ben şimdi tekrar masaya gideceğim. Birazdan hesabı falan isteriz. Onu da gösteririm size. Sonra çıkınca birkaç buraları da anlatırım size. Çünkü burası bir Rus bölgesi sayılır. Bu kondolarda falan hep neredeyse Ruslar, yabancılar kalıyor arkadaşlar. Bayağı bir elit kesim diyebiliriz bu taraflara da. Arkadaşlar masanın hali bu. Bakın şu koca tabaktı. İki dilim orada kaldı. Şunda biraz var. Pilav biraz kaldı. Makarnayı bitiremedik. Yani iki kişiye bakın kokteyller. Size şu kadarını söyleyeyim. Canım o kadar yemek istedi ki ama midem doldu. Yani porsiyonlar da doyurucu. Yani şu yediğimin hepsi Tayland'da yediğim en iyi yemeklerden 5'e girebilir arkadaşlar şurası. Çok lezzetli yapmışlar. Yemekleri gerçekten çok güzeldi. Hani kötü olsa kötü derim. Beni biliyorsunuz. Ve bakın bu koca tabak. Yani sadece şunu yeseniz bile doyarsınız. Şu pilavla birlikte makarnası, kokteylleri, bir tane de kola falan. Hepsi toplam 1200 baht arkadaşlar. Yaklaşık 600-650 TL böyle bir mekanda iki kişi tıka basa doyup ve 2-3 saattir falan oturuyoruz yani. İçecekler falan. Böyle bir mekan. Yani bunu siz yorumlayın artık. Bu fiyata 600 lira böyle bir yerde. Ha ben bunu her gün mü yapıyorum? Hayır arkadaşlar, ben buraya ilk defa geldim. Yani görmüştüm. Google'da da görüyordum burayı. Dedim bir geleyim. Daha bak burada bunun gibi çok güzel yerler var işte. Size böyle yerleri de göstermek istiyorum. Pattaya'ya gelince yani her şey sadece gece hayatından ibaret olmaz. Ya bak bugün pazar, bakın insanlar buraya gelmiş böyle. İşte ailesiyle vakit geçiriyorlar. Ne bileyim eşi, dostu, sevgilisi, karısı neyse. Şu aşağıya gidiyorlar yüzmeye. Gelirsin burada mesela kahvaltını, öğlen yemeğini yersin. Plaja gider yüzersin. Orası güzele benziyor mesela. Böyle şeyler var. Bunları da göstereceğim sizlere. Öyle fiyatı da gösterdim. Neyse şimdi dışarı çıkalım. Bir de şöyle bu Rus bölgesini de göstereyim size. Size bahsettiğim Rus bölgesi burası. Buralarda neredeyse full Ruslar kalıyor arkadaşlar. Şöyle bir gece marketi de var burada. Ama gündüz de açık. Akşam buralar full dolu oluyor. Yani gelseniz sanki böyle Antalya'da da oluyordu ya, böyle Ruslar çok geliyor. Onun gibi Rus bölgesi olduğunu anlarsınız buranın. 7-Eleven'ınız var, her şey var burada. Bakın burası akşam full. İşte Rus yemeklerini bulabiliyorsunuz. Menüler falan Rusça. Burada Rusça var mı mesela? Evet bakın gördünüz mü? Rusça.
Öyle arkadaşlar. Neyse. Bu video böyle anlatımlı ve konuşmalı bir video oldu. Sorularınızı yine aklınıza takılanlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İlerlememiz için de abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.